Küçük Müfettiş. Arka Kapak. Bir gün komşu teyze bize gelmişti. Elini öptüm, bana beş kuruş verdi. Ben de gider sıcak bir ekmek alır, içine de helva koyar yerim dedim. Sıcak ekmeğin arasına helva koyup yemeyi çok severim. Fırına gittim, ekmek aldım. Ekmeği açınca bir de ne göreyim? İçinde karıncalar vardı. Durur muyum? Hemen komiser amcanın yanına gittim. on beş gün arayla bir fırını, bir bakkalı ve bir manavı bir ay süreyle kapattırmıştım. Esnafın ödü kopardı benden. Çarşıya çıkınca küçük müfettiş geliyor derlerdi. Başlarına geleceği biliyorlardı. İthaf. Sayın Sabri TANDOĞAN'ın örnek yaşam hikayesinden yola çıkarak, kurgulayarak yazdığım Küçük Müfettiş kitabımı insan sevgisi ile dolu, kendisini insanlığa adamış olan, bütün evreni ve bütün yaratılmışları kucaklayan nadide şahsiyet Sayın Sabri Tandoğan'a ithaf ediyorum. Saygılarımla.